Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence bu videoda yiyeceklerden çıkan en iğrenç şeyleri listeledik. Midesi hassas olanların seyretmesini kesinlikle önermiyoruz. Videonun devamını seyretmek sizin sorumluluğunuzda diyerek başlıyorum. Bu yaratık ton balığı konservesinden çıkmış. Araştırmışlar, dil yiyen bit adında bir parazit olduğu anlaşılmış. Balıkların içine girip onlarla birlikte yaşıyormuş. Marketteki paketlenmiş muzun içinde bir akrep olduğunu görürseniz ne yaparsınız? Üstelik Costa Rica'dan Amerika'ya paketin içinde gelen akrep canlıymış da. Bir adam fast food restoranından aldığı kahveyi bitirdikten sonra hala ağır olduğunu hissedince içini açıp bakmış ve bu manzarayla karşılaşmış. Bu da paket ekmekten çıkan bir fare. Videonun devamını seyretmemek için hala bir şansınız var arkadaşlar. Bu yiyeceğin ne olduğunu tam anlamadım ama çıkan şey çok belli. Bir gece kelebeği üzerine yapışıp kızarmış. Bir fast food restoranından çocukları için nugget alan kadın kutudan kızarmış bir horoz kafası çıkınca tabii ki şok olmuş. Bu aslında o kadar da kötü değil. Paketlenmiş tavuk etlerinin arasına tavuk bacağı karışmış. Bir kafede salata siparişi veren kadın salatadan kertenkele kafası çıkınca fotoğrafını çekip internete koymuş. Bir diğer salatadan da bu devasa çekirge çıkmış. Bizim Melih'le yediğimiz çekirgeler bunun yanında yavru gibi kalıyor. Bu fare ise hazır salatadan çıkmış. Başınıza böyle bir şey gelse bir daha salata yemeye tövbe edebilirsiniz. Sırada bir başka fare var. Bu seferki konserveden çıkmış. Hala da canlıymış gibi duruyor. Bu arkadaş mentollü şekeri tam ağzına atacakken böyle bir böcekle karşılaşmış. Aslında çoğumuz hiç bakmadan yeriz. Bu adam çok şanslıymış. Dilerim hepimiz benzer durumlarda hep böyle baştan fark edip şanslı oluruz. Sıra video önerisinde. Kadın kanalımız Bonbon TV'de sıcak deyince kendinden geçen hayvan fotoğraflarını derledik. İzlemek için lütfen tam şuraya tıklayın. En kısa zamanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.